Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Gönül Eğitimi seminerlerimizin ikincisiyle birlikteyiz. Nasip olursa bu birlikteliğimizde nefs ve nefse dair peygamberi uyarılar e, konumuzu işlemeye çalışacağız inşallah. E, başlığımızı biz ihlasa ulaşmayı engelleyen iç mekanizma olarak da tarif edebiliriz. Kalbimizi, gönlümüzü Rabbimizin rızasına endeksleme, sırf onun için e, ibadet etme, ahlaki sahada onun emirlerini, yasaklarını yerine getirme hassasiyetine kavuşmamızı engelleyen Rabbimizin içerimize gizlemiş olduğu belki en büyük mücadeleyi kendisiyle gerçekleştirmem, gerçekleştirmemiz gereken bir başlık. Nefis ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bu konudaki uyarılarını konu edinmeye çalışacağız inşallah. Sözümüzün başında Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de nefse dair uyarıları e, nelerdir? Hangi konularda nefse karşı dikkatli olmamızı Rabbimiz ifade buyurmuşlar? Kısaca bu konuyu bir değerlendirmek istiyoruz. Yüce Mevlamız insanı kendi emir ve yasaklarına riayet etmekten alıkoyan, hile ve kandırmacalarına karşı dikkatli olması olmamız gereken zorunlu engel şeklinde Kur'an-ı Kerim'de nefsi tanımladığına şahit oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerinin e, konuya bakışını gördüğümüzde Efendimiz Aleyhisselam'ın örneğin en büyük düşmanın şu iki göğsün arasındaki nefsindir buyurmaları ve Efendimiz Aleyhisselam başta kendi nefsi olmak üzere e, müminleri, Müslümanları nefsin tuzaklarına karşı dikkatli olmaya davet etmesi bu noktada son derece önem arz ediyor. Ki Ahzab suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız Efendimiz Aleyhisselam'ı bize üsve-i hasene, yani en güzel örnek olarak takdim buyuruyorlar. Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın en güzel örnek olması nefsimizin Efendimizin o güzel örnekliğine ulaşmadaki engelini, engelini kırmamıza bağlı bir husus. Dolayısıyla nefsimizi iyi tanımak, ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler bağlamında nefsimizin bizim için aldatıcı, e, ihlasa ulaşmayı engelleyen yapısını iyi tahlil etmek ve buna göre bir takım tedbirler almak Müslümanlar, müminler olarak boynumuzun borcu bir vazife görülüyor. Şöyle nefis kelimesinin Nefs kavramının kelime ve terim anlamı üzerinde duracak olursak şunları söyleyebiliriz. Nefs kelimesi Kur'an-ı Kerim'de can, ruh, his, kan, ceset, nazar değdiren göz, bir şeyin özü, cevheri, azamet, izzet, hamiyet ve gayb gibi manalara geliyor. Kur'an-ı Kerim'de üç yüz ayet-i kerimede, üç yüz ayet-i kerimede nefs kelimesi kullanılıyor. Dolayısıyla nefs kavramı e, İslam içerisinde kelam ilminin, İslam felsefesinin ve ağırlıklı olarak daha farklı bir boyutuyla diyelim, daha doğru bir ifadeyle tasavvuf ilminin e, konuları arasına e, girmiştir. Neden farklı bir boyutuyla diyorum? E, kelam ve İslam felsefesi yapısı nedir? İşte ruhla nefis aynı şey midir? Farklı şeyler midir? Daha çok
Altı Mayıs kaç günde bir
bu tartışmalar e, üzerinden değerlendiriliyor.
yazmış.
Fakat tasavvuf ilmine geldiğimizde nefs bu yönüyle, dolayısıyla mutasavvıflar, sufiler kulun kötü huyları ve çirkin vasıfları, kötü his ve huyların mahalli olan latife şeklinde nefsi tanımlıyorlar ve Allah dostları nefsi şerrin kaynağı, kötülüklerin temeli olarak kabul ediyorlar ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaşmak için aşılması gereken, frenlenmesi gereken e, unsurların başında nefsi görüyorlar.
Başlayacağım. He. He.
Allah dostlarına göre nefsin hakkın rızasına uymayan istek riyazet ile, mücahede ile, zikirle, yoğun ibadet süreçte törpülenebilirse ancak bu durumda kişi ilahi rızaya uygun bir hayat yaşamaya imkan bulabilir. Kur'an-ı Kerim'den hareketle dervişler nefsin emmare, levvame, mülheme, mutmainne, raziye, merziye ve kamile şeklinde kategorilerinin olduğunu zikretmişler ve her bir aşaması için nefsin gözetilmesi gereken hususların olduğunu çok detaylı bir şekilde izah etmiş. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de ne heva, gönül darlığı, kin ve hile, şehvet, sertlik ve inatçılık, faydasız ve çirkin söz, vefasızlık ve ihanet, öfke, zulüm, huy ve mizaç sertliği, kendini beğenme bazı hasletlerinin olduğunu görüyoruz. Bütün bu saydığımız olumsuz hasletlerden kurtulabilmek için yani nebevi tavsiyelere baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın nefse karşı müminin tavrını, tarzını belirleyecek e, üç ana başlık görme şansımız, fırsatımız söz konusu oluyor. Nedir bu? Birinci aşamada sabırlı olmak, nefsimizin bu kötü yönlerini törpülemek için Efendimiz Aleyhisselam'ın bize gösterdiği ilk yol olarak karşımıza çıkıyor. İkinci olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, aldatıcı telkinlere boyun eğilmemesi, aç gözlü olmamayı bu konuda bize tavsiye buyuruyorlar. Üçüncü olarak da e, işte heva, kin ve hile, sertlik, çirkin söz, vefasızlık, öfke, kendini beğenme gibi konu başlıklarına dair Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarılarını, yani nebevi tavsiyelerini görüyoruz ki bunların hepsini bir başlık altında şöyle toplayabiliriz. Nefsin kötülüklerine dair Efendimiz Aleyhisselam'ın e, uyarıları diyebiliriz. Bu üç aşamalı sistem takip edildiği zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın Kur'an ahlakı olan ahlakını elde etmek için e, Efendimizin göstermiş olduğu yola revan olmuş oluyoruz. Mesela Kehf suresinin yirmi sekizinci ayetine baktığımız zaman efendim, e, sabırlı olmak, nefsin açgözlülüğünden uzak durmak ve nefsin aldatıcı telkinlerine karşı koyabilmek için Rabbimizin bize yol haritası çizdiğine şahit oluyoruz. Mevlamız şöyle buyuruyorlar Kehf suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız, kötü arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. İşte bu ayet-i kerime nefisle mücadelenin süreklilik arz ettiği, sabır gerektirdiği, dünya hayatına karşı nefisle mücadelede, dünya hayatının süsüne karşı daha doğru bir ifadeyle e, aldanılmaması gerektiği ve kalbin e, Cenab-ı Hakk'ı zikirden gafil olmaması için Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan, adeta nefsine köle olmuş insanlardan uzak kalınması gerektiğini görmüş oluyoruz. Aynı hassasiyeti Haşr suresinin dokuzuncu, Necim suresinin yirmi üçüncü ayet-i kerimelerinde de görmemiz, gözlemlememiz mümkündür değerli dostlar. Peki nefisle mücadelede Kur'ani bir nasıl soruya bugün sohbetimizin ana merkez konusu olarak cevap aramaya çalışacağız. İnsanın hakikat arayışının önündeki en büyük engelin nefis, yani bugünkü modern tabiriyle benlik veya egonun bulunduğunu e, hasreten görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselam, e, Yüce Mevlamız bunu bize açıkça bildiriyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da nefsin bu insanı kötüye sürükleyen tarafını, yani nefisle mücadele yöntemini, usulünü gerek sözleriyle gerekse uygulaması, yani sünnet-i seniyesi ile bizlere göstermişler. Burada Kur'ani tavır olarak Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına yansıyan nefisle mücadeledeki ilk dikkat çekici unsurun sabır olduğunu ifade etmiştik. Sabırla ilgili Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en üstün ibadet sıkıntıya sabretmektir. Bir başka hadis-i şeriflerinde sizlere sabırdan daha hayırlı ve sabırdan daha geniş hiçbir bağış, yani atiye asla verilmemiştir ifadelerini zikrettiğine şahit oluyoruz. Bu hadis-i şeriflerimiz Sahihayn'da, yani İmam Buhari Hazretlerinin ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde zikredilen hadis-i şerifler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> sabrı temizlik, hamd, tesbih, namaz, sadaka ve Kur'an-ı Kerim'e riayetle ilişkilendirmiştir. İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde, İmam Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası mizanı, Subhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yer ile gökler arasını sevap ile doldurur. Namaz nurdur, sadaka burhandır, sabır ziyadır. Kur'an senin ya lehine ya da aleyhine delildir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar, kimi onu azat, kimi de helak eder buyuruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın nefisle mücadele, sabır, temizlik, dua, Kur'an-ı Kerim'e riayet, e, bütün bunları bir arada zikrettiği bu hadisi şerif ve Efendimiz Aleyhisselam'ın nefisle mücadelede karşılaşılan sıkıntılara göğüs germe anlamında sabırla hayatını yoğurduğunu, e, sabırla hemdem olduğunu e, bizzat müşahede ediyoruz. Hastalıklara, belalardan kurtulmaya, kederin, hüznün, hatta ayağına batan bir dikenin bile hak katında müsbet karşılığı olduğunu bilmeye sabrın vesile olduğunu Efendimiz Aleyhisselam bize haber veriyorlar. İmam Malik Hazretleri'nin Muvattasında yer alan uzunca bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bu hastalığa karşı göstermiş olduğu e, sabrın Cenab-ı Hak katında ne kadar büyük bir değere sahip olduğunu ifade ediyorlar. Yine sahihinde nakledilen, İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde nakledilen bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulun başına musibet, sıkıntı, keder, üzüntü, eziyet, gam, hatta ayağına batan bir diken bile olsa bunların mutlaka günahlarına kefaret olacağını, Rabbimiz katında bunların karşılığının olacağını ifade ederek sabır kuşağıyla kuşanmamızı bize tavsiye buyuruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın verilene şükür ve başa gelene sabır ile müminin her halükarda kazançlı olacağını, yani bir başka ifadeyle dile getirmemiz gerekirse, müminin nefse uyarak şükür ve sabırdan yoksun bir şekilde hareket etmesi durumunda hüsrana uğrayacağını dile getirdiğine de şahitlik ediyor. İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde yer alan şu hadis-i şerifini hasreten zikretmek isterim. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder, onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, bu da onun için hayır olur buyurmuşlar. Nefisle mücadele konusunda sabır başlığını Efendimiz Aleyhisselam gerek sözleri gerek yaşantıları e, zikretmeye çalıştığımız bu uyarıları doğrultusunda dile getirmiş oldular. Efendimiz Aleyhisselam'ın nefisle ilgili dikkat çektiği, onunla mücadelede bize yol gösterici olarak işaret buyurduğu ikinci konu ise açgözlü olmama. Doymazlık, tamahkarlık, tamah, tok gözlü olmanın karşıtı şeklinde tarif edilen açgözlülük, nefsimizin hayatımızı Kur'an ve sünnet çerçevesinde anlamlı kılmamıza engel olan en büyük açıklarımızdan diyelim, bulduğu açıklarımızdan bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açgözlülüğün nefisle mücadelede ne kadar tehlikeli olduğunu İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan şu hadis-i şeriflerinde e, ki uyarısıyla bildiriyorlar. Ademoğlu yaşlanır ama onda iki şey gençleşir. Onlar da mal hususunda hırs ve ömür hususunda hırstır. Bu konudaki doyumsuzluk açgözlülüktür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Tabii açgözlülük deyince bunun zıttı olan kanaatkarlık veya tok gözlü olma halinin de nefsimizin direncini kırma konusunda son derece önemli olduğunu anlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam bu manada gerçek zenginlik mal çokluğu değildir, mal çokluğu değil, gönül tokluğudur buyuruyorlar. Müslüman olan yeterli geçime sahip kılınan ve Allah'ın kendisine verdiklerine kanaat etmesini bilen kurtulmuştur buyuruyorlar.
Yine verilenin alt, e, alan elden <clears throat> daha hayırlı olduğunu buyurdukları hadis-i şeriflerinde harcamaya geçimini üstlendiklerinden başla. Sadakanın iyisi ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Dilenmekten sakınmak isteyenleri Allah iffetli kılar. Halka karşı tok gözlü davranmak isteyenleri de Allahu Teala insanlara muhtaç olmaktan kurtarır şeklindeki ifadesiyle tok gözlü olmanın nefsi kırmadaki rolüne işaret buyurmuşlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın nefsin aldatıcı özelliklerine dair uyarılarını ise şu başlıklar altında toplayabiliriz. Mesela heva dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, hevasını, nefsinin istek ve arzularını ilah edineni gördün mü ey Habibim? Yani Rabbimiz kınayarak onları e, bu ayet-i kerimeyi e, bize bildiriyorlar. O zaman nefsin istek ve arzularına gem vurabilmek için hevası denilen nefsin bizden beklentilerini kırabilme noktasında Efendimiz Aleyhisselam'a, onun örnekliğine son derece ihtiyacımız var demek ki. Efendimiz Aleyhisselam bu konuda bize nasıl yol gösteriyorlar? Buyuruyorlar ki, akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışan, aciz kimse ise nefsinin arzularına tabi olan ve Allah'tan olmayacak şeyler temenni eden kimsedir. Yani İslam'a göre akıllı olmak, dini mübini İslam'a göre akıllı olmak, nefsi hesaba çekmeyi, ölümden sonrası için hazırlık yapmayı gerektiriyor. İşte bu nefsimizi kıracak e, en önemli adımlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Acizlik ise İslam'a göre nefsine uymasına rağmen kişinin ahirette bağışlanacağını, cenneti ve cemalullah'ı ümit ederek yaşamasıdır. Bu ciddi bir çelişkidir. Efendimiz Aleyhisselam bu çelişkiyi hasreten dile getirmişlerdir. Yine nefsin bir başka aldatıcı özelliği kin ve hile sahibi olması. Efendimiz Aleyhisselam bir duasında şöyle buyuruyorlar. Ey Rabbim, kalbime hidayet eyle, dilimi doğru kıl, göğsümdeki hile ve kin duygusunu gider buyuruyorlar. Nefis sertlik ve inatçılığı ile bilen, e, sertlik ve inatçılık yapısıyla bilinen bir yönümüz bizim. Bu konuda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala yumuşaktır, yumuşaklığı sever ve yumuşaklık haline verdiğini sertlik ve şiddet haline vermez buyurarak bu konuda nefsimize karşı dikkatli olmamız noktasında bizleri yine uyarıyorlar. Faydasız ve çirkin söz söyleme nefsimizin bir başka hasleti özelliği olarak karşımızda duruyor. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarısı nasıl? Şu şekilde: kişinin faydasız şeyleri terk etmesi onun Müslümanlığının güzelliğindendir.
Vefasız ve ihanet etmesi nefsimizin bir başka aldatıcı yönüdür. Bu konuda da Efendimiz Aleyhisselam kıyamet günü ahdine vefa göstermeyen kimselerin arkasında bir bayrak bulunacak ve vefasızlığı ölçüsünde o bayrak yükseltilecektir buyurarak bu konuda bizleri uyarmışlar. Yine nefsimiz bizi öfke boyutuyla yoldan çıkarabilir dostlar. Efendimiz Aleyhisselam bu konuda güçlü kimse insanları yenen kişi değildir. Güçlü insan öfkeli olduğu zaman nefsine hakim olandır buyurarak e, nefsimizin aldatıcı olan, bizi dünyada ve ahirette mahcup edecek öfke boyutuna karşı e, dikkatli olmamız konusunda uyarmışlar. Ve nefsin en temel bizi aldatıcı özelliklerinden bir tanesi de kendini beğenmiş bir yapıya sahip olması. Bu noktada Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarısında teberrüken zikretmek istiyorum kardeşlerim. Size cehennemliklerin kimler olduğunu söyleyeyim mi? Katı kalpli, kaba, cimri ve kurularak yürüyen kibirli kimselerdir. Yani nefsin yol açabileceği bütün bu noktalara karşı uyanık ve dikkatli olmamız konusunda Efendimiz Aleyhisselam bizleri uyarmışlar. Bütün bu naklet, naklettiklerimizde şunu anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de sabır, tok gözlülük ve vesveselere kulak asmadan Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya yönelik adımlarla nefse muhalefet eden kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili olarak nefisle mücadelesini kuşanmış kimse demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in kendisine çizdiği bu rotayı, yani sabır, tok gözlü olma ve biraz önce zikrettiğimiz hususlarda nefisle mücadeleyi, nefsi ıslah etme metodlarını kullanarak iman, ibadet ve ahlak alanlarında nefisle mücadele konusunda bizim için en güzel örnekliği oluşturmuş ve en güzel örnekliği temsil etmektedir. Efendimiz Aleyhisselam nefse muhalefet ederek onun direncini kırma, vahyin süzgecinden geçirerek attığı adımlarla ruhu güçlendirmek suretiyle nefsin ıslah edilebileceğini hem sözleri hem de fiil uygulamalarıyla gözler önüne sermiştir. Naklettiğimiz hadis-i şeriflerde en fazla dikkat çeken başlıklardan bir tanesi de şudur. Efendimiz Aleyhisselam nefsine, onun hile ve tuzaklarına karşı Rabbimizden duası ile yardım istemiştir. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ile Mevlamıza sığınması, bizim de Ya Rabbi bir an olsun bizi nefsimizle baş başa bırakma şeklinde Efendimizin duasına iştirak etmemiz, bu konuda bir zorunluluk halinde bulunduğumuzu gösteren bir vesika niteliğindedir. Ben sözlerimi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birkaç hadis-i şerifiyle toparlamak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar.
Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar, hatta ondan daha kısa süre, daha kısa bir süre beni nefsime bırakma. Bir başka duasında da Allah'ım bana doğruyu ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Yine bir başka duasında Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlıktan ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takvasını ver ve onu temizle. Onu en iyi temizleyecek olan sensin. Onun sahibi ve Mevlası sensin. Allah'ım faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nefse karşı dikkatli olma konusunda Yüce Mevlamızdan yardım istediği bu dua cümleleri hepimizin gönüllerinde, zihinlerinde makes bulmalı, karşılık bulmalı ve bu dualarla Efendimizin göstermiş olduğu yol ve yöntemlerle az yiyerek, az uyuyarak, az konuşarak, e, zikir, sohbet, takva, ilim, efendim insanların yardımında olma, e, hayır duada bulunma, e, helalinden kazanıp helalinden ikram edebilme gibi hasletlerle nefsimizi dize getirmek için son nefesimize kadar büyük bir çaba ve gayretin içerisinde olmak durumundayız. Rabbimiz nefislerimizin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Ee, Rabbimiz imanı kamil ve ameli salih üzere yaşayarak bu fani alemden ayrılabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyyesine e, bir hakkın layıkıyla tabi olabilmeyi ve bu şekilde nefsimizin, şeytanın, dünya istek ve arzularının, şeytanlaşmış insanların tuzaklarına düşmeden Rabbimize doğduğumuz günkü temizlikte, kıvamda, kalitede tekrar kavuşabilmeyi nasip eylesin. Bu dualarla ben sohbetimi nihayete erdirmiş olayım. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.